Gülayşe nerede?
Ne demek nerede? Sizin yanınızda değil mi?
Hüma bana ayak yapma. Yakup söyledi. Biz pazardayken halan alıp götürmüş kardeşimi. Babasına mı getirdi?
Buraya getirmedi, burada değil.
Nereden o zaman kardeşim? Çekil içeri bakacağım.
Ha saçmalama. Sen amcama kalp krizi mi geçirtmek istiyorsun be? Ha? Lara burada değil.
Bana ne? O zaman bul kardeşimi. Halan zaten saatli bomba gibi Sabit abimin sebebi oldu. Biz Gülayşe'nin yalnız kalmasını istemiyoruz.
Sen çık köşede bekle beni. Hadi. Annemler gelirse yürüyüşten evden çıkamam ben.